<clears throat> Parçalandı sabır taşım, gelsen de bir gelmesen de. Kurudu gözümün yaşı, silsen de bir silmesen de. Kurudu gözümün yaşı, silsen de bir silmesen de. Yaşadığım bir beladır, o yarın gözü eladır. Şahidim arşı aladır, bilsen de bir bilmesen de. Şahidim arşı aladır, bilsen de bir bilmesen de. Kah ağladım, kah gülledim, kendi sözümü dinledim. Ben sevdamı kefenledim, ölsem de bir ölmesem de. Ben sevdamı kefenledim, ölsem de bir ölmesem de.